Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından telafi döneminde kullanmak üzere hazırlanan onuncu sınıf etkinlik bir çözümlerine devam ediyoruz. Çalışma kağıdı biri çözeceğiz. Sayfa sekiz ve dokuz. Birinci örneğimize başlayalım. A, B, C, D reel sayı olmak üzere böyle bir denklem verilmiş. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğu belirtilmiş. O zaman ikinci derecedense x üzeri beş olmaz. Burayı sıfırlamamız gerekir. A beştir. Burayı da sıfırlamamız gerekir. B dörttür. X üzeri üç de olmaz. Bunu da sıfırlamamız gerekir. C de üçtür. Yine ikinci derecedense x üzeri iki olması lazım. Buranın iki olması için de D'nin altı olması lazım. A'yı beş bulduk. B'yi dört, C'yi üç, D'yi de altı bulduk. Burası yirmi yaptı. üç kere altı on sekiz yaptı. Çarptığımızda üç yüz altmıştır cevabımız. Verilen denklem ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre A ve B gerçek sayılarının değerlerini bulunuz diyor. X üzeri altı olmayacak. Burayı sıfırlayacağız. A dörttür. Yine bakalım burada ikinci dereceden olması için buranın iki olması lazım. iki olması için B'nin de altı olması lazım. on sekiz eksi on altıdan iki yapar. Bunu da bulmuş olduk. Zaten başka da bir şey yok. A'nın B'nin değerlerini bulun diyor. A dörttür. B de altıdır. Üçüncü örneğimizde Ali'nin matematik kitaplarının sayısı Ayşe'nin matematik kitaplarının sayısından beş fazladır. Her ikisinin matematik kitaplarının sayılarının çarpımı otuz altıdır. Ali'nin matematik kitaplarının sayısı x olduğuna göre Ali x ise ve diyor ki Ali'nin kitaplarının sayısı Ayşe'nin matematik kitaplarının sayısından beş fazlaysa tam tersine Ayşe'de beş eksiktir. Yani x eksi beştir. Ve bu ikisinin çarpımı otuz altı yapıyormuş. X ile x eksi beşin çarpımı altı, otuz altı yapıyormuş. Hemen x kare eksi beş x otuz altıyı da bu tarafa aldığımızda otuz altı eşittir sıfırdır. Burada denklemi zaten sormuştu. Cevabımız çıkmış oldu. Verilen denklemin çözüm kümesi sorulmuş. Bakın üç terimli olmadığı için hemen burada ortak parantezi alıyorum ben. on iki x parantezini alalım. Buradan x kalır. Buradan da eksi dört eşittir sıfır. Burayı sıfır yapan x eşittir sıfır. Burayı sıfır yapan da x eşittir dörttür. Hemen çözüm kümesi olarak yazarsak sıfır, dört olur cevabımız.
Verilen denklemin çözüm kümesi sorulmuş. Hemen burada ortak parantezi alacak olursak, bakın sadece x parantezine de alabiliriz. X parantezini aldığımızda eksi on iki x eksi kırk beş eşittir sıfır olur. Buradan x'in sıfır olması lazım. Burada da burayı sıfıra eşitlediğimizde eksi on iki x eksi kırk beş eşittir sıfır olur. Hemen eksi on iki x eşittir kırk beş olur. Eksi on ikiye de bölersek her iki tarafı, hemen sadeleştirmelerini de yaparsak buradan hemen üçe böldüğümüzde on beş yapar. üçe böldüğümüzde eksi dört yapar. X buradan on beş bölü eksi on beş bölü dört olur. Çözüm kümesinde yazabiliriz artık. Eksi on beş bölü dörde sıfır olacak. Verilen denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. Hemen bulalım, çarpanlara ayıralım. X, x diye ayırdığımızda bunu da eksi beşe iki diye ayırdığımızda çapraz çarpım yapıp topladığımızda ortadakini verir. X eksi beş çarpı x artı iki şeklinde yazabiliriz. Buranın sıfır olması için x eşittir beştir. Buranın sıfır olması için x eşittir eksi ikidir. Çözüm kümesine yazarsak eksi ikiye beş olacak. Verilen denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor. Hemen baktığımızda çarpanlara ayıramıyoruz. O zaman delta diskriminant yöntemine bakacağız. Delta b kare eksi dördün karesi eksi dört a c. Hemen baktığımızda on altı artı kırktan dolayı da elli altı yapacak. Sıfırdan büyük olduğu için nedir? İki farklı reel kökü vardır. x bir eşittir eksi b. Zaten b eksi dört. Eksi b'den dolayı artı dört olacak. Artı kök delta elli altı bölü iki a olacak. Buradan dört artı kök elli altı dediğimizde dört çarpı nedir? on dörttür. Yani iki kök on dört diye yazılabilir. Bölü ikidir. iki parantezini alırsak yukarıda iki parantezini aldığımızda iki artı kök on dört gelecek. Bölü iki. Bunlar sadeleştirdiğinizde iki artı kök on dört gelecek. Bakın köklü ifade varsa x ikiyi artık ayrıca aramayacağım. Diğeri de bunun eşleniğidir. iki eksi kök on dört yapar. Çözüm kümesi olarak da yazabiliriz. iki eksi kök on dört, iki artı kök on dört olacak. sekizinci örneğimizde A elemanı R olmak üzere böyle bir denklem verilmiş. Çakışık iki kökü varmış. Çakışık iki kök varsa delta eşittir sıfır olması gerekir. Ama öncelikle burada düzenleme gerekiyor. Aldatmaca var. X'li ifade iki tane ayrı verilmiş. Yani a eksi dört x'tir. B dediğimiz ifade a eksi dört olması lazım. Delta b kareydi. A eksi dördün karesi eksi dört a c.
Bunun sıfır olması gerekir. Hemen buradan açarsak a kare eksi sekiz a artı on altı eksi dört a artı dört eşittir sıfır olacak. Buradan a kare eksi on iki a artı yirmi eşittir sıfır diyor. A'nın alabileceği değerleri bulun demiş. Hemen burada ikinci dereceden olduğu için çarpanları ayrılıyor gördüm. A, A diye ayırırız. Bunu da ona iki diye ayırırız ama eksi on iki yapması için eksi ona eksi iki diye ayıracağız. A buradan on gelir. A buradan iki gelir. A'nın alabileceği değerler iki ve onmuş. Verilen denklemin çözüm kümesinin bir elemanlı olabilmesi için, bir elemanlı olması için delta eşittir sıfır olması lazım. Hemen b kare eksi dört a c'ye bir bakalım. Eksi altının karesi eksi dört a'mız bir. Bu da eksi altı yine sıfır olacak. Buradan otuz altı artı dört a eşittir sıfır. dört a eşittir eksi otuz altı. dörde de bölersek a eşittir eksi dokuz olacak. onuncu örneğimizde verilen denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Boş küme olması demek delta küçüktür sıfırdır. Buna göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Deltasına bakalım. B kare eksi dört a c bunun sıfırdan küçük olması lazım. altmış dört eksi dört a sıfırdan küçük. altmış dörtten dört a daha büyük olacak. dörde de böldüğümüzde ne olacak? on altı sekiz nereden çıktı? on altıdan büyük olacak a. Burada a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri de on yedidir diyeceğiz. Burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.